Evet değerli dostlar, şimdi yağlarımız geldi. Onun kutu açılışını yapalım. Ne sipariş verdik, ne yaptık ona bir bakalım. Birlikte açıyoruz. Şurayı da aldık. Tamamdır. Adamlar güzel paketlemiş ama içerisinden fatura çıkmadı. O nasıl gözden kaçmış? Onu bilmiyoruz. Evet. Şu an görmüş olduğunuz gibi güzel güzel paketlemişler. Şimdi yağımız 12, şurada tarihi yazıyor. 12.01.2023. Yani yeni tarihli diyelim biz buna. Bir tane burada var. Yine aynı şekilde. Muhtemelen aynı seriler bunlar. Bakarız tarihlerine. Bir tane de burada var arkadaşlar. Güzel güzel paketlemişler. Vallahi helal olsun. Bir gram bile hiç şey olmamış. Şimdi bunun tarihlerine bir daha bakalım. Şöyle. 12.01.2023 gözüküyor mu? Şurada gözüküyor. 12.01.2023. Tamam. Bu kaçmış? 12.01.2023. Bu kaçmış? 12.01.2023. Orijinal olup olmadığı konusunda da arkadaşlar, hani ben genelde bu firmadan alıyorum. Hani firma genelde orijinal gönderiyor. Hani herhangi bir ne derler ona, sahte bir ürün vesaire gerekmiyor arkadaşlar. Motul'ün kurye motoru olarak kullandığımız için motoru arkadaşlar 3000 serisini kullanıyorum ben. Ama 5100'ü alacaktım ama arasında fiyat farkı biraz fazla olduğu için dolayısıyla 3000 yeterli olacağını düşünüyorum ki yakma oranı çok fazla bir şey, ne derler ona, yüksek. Şöyle de görebilirsiniz arkadaşlar, mineralliymiş. Motul Oil diyor. Hepsi bütün şeyleri burada detaylı bir şekilde yazıyor. Şimdi zaten bir tanesini ne kadara geldi öncelikle onun fiyat bilgisini vereceğim arkadaşlar. Bu 1 litrelik. Şu kısmını çok sevdim ben. Hani gramajlı olarak benimki 700 gram falan oluyor. Şöyle yaptığın zaman arkadaşlar bakın 800. Filtreleri falan değiştirirsen 800 gram falan oluyor. Bu konuyla da ilgili bu kısmı güzel oluyor. Birbirlerine hemen aktarıyorum içerisinde bile kalsa.
Yani bir şeye gidiyorsunuz arkadaşlar, mesela servise gidiyorsunuz. Şu kadar kısım kalıyor ondan, şöyle bir şey. Tamam mı? Şöyle bir şey kalıyor ona. 3 servise gittiğin zaman bir yağ parası çıkıyor arkadaşlar adama. Hatta 1,5 yağ parası çıkıyor. Yani bir de bir yağ değişimi olmuş 250-300 lira. Çok para arkadaşlar. Bunu ben kendim yapıyorum. Kendim değiştiriyorum. Şanzıman yağını da nasıl değiştirdiğini öğrendim. Onu da artık 8000 kilometrede, 10.000 kilometrede bir değişimini yapacağım arkadaşlar. Fiyatına gelelim. Fiyatı bir tanesi 110 TL'ye denk geldi. Aslında biraz daha almak isterdim ama dedim hani 110 TL'ye bulmuşken bayağı bir alalım. Çünkü kullanıyoruz. Hani ne kadar kilometrede bir değiştiriyorum mesela, örnek veriyorum. Bir tanesi 1500 kilometre gidiyor. 1500. 1500. Yani öyle düşünün. Ya evet, yağ önemli. Hani özellikle 3000 serilerini çok fazla önerdiler. 3000 serisini kullanıyorum. 5100 de koydum. 5100 biraz şey oluyor. Performansı yüksek oluyor ama biraz kalkışlarda yavaş kalkıyor ama sonra uçuyor yani. Ama bunlarda ince yağ olduğu için biraz hani ne bileyim katı mı sıvı mı diye derler buna. Daha performanslı oluyor. Diğerleri de 5100'ler aslında da olur da onlar fiyat performansı biraz pahalı. Yani 100 kaçtı? 140-150 liraya başlıyordu. Şu yağı adam her zamanki aldığım yerden kaç para dedi bana biliyor musunuz? 200 lira fiyat çekti. Dedim hayırdır ya dedim. Ondan sonra uzun zamandan beri de gitmiyordum. Arkadaşlarımı da göndermiyordum oraya. O şey toptancı bir yer işte bu. Ondan sonra dedi ki niye gelmiyorsun falan dedi. Hani uzun zamandan beri. Hiç cevap bile vermedim. Güldüm geçtim sadece. Sonra da gelmediğim için de beni affedersin 200 TL olarak şey yapmaya çalıştı. Ben de bütün arkadaşlarımı çekmiştim zaten. Onun bir eksi yanını gördüğüm için bütün arkadaşlarımı çektim yanıma. Ondan sonra gitmeyin dedim. Yani açık açık söyledim yani. Gitmeyin kardeşim. Pahalı dedim. Önceden kıyak yaptı yaptı. Ondan sonra şimdi bir yağ 200 milyon fiyat çekiyor bana. 200, 400, 500, 600 lira fiyat çekti. Ben şu kısmı 350 civarı bir şeye geldi. 330 liraya falan geldi. Aradaki fiyat farkı yani düşün. Oradan da söylemek istedim. Onun dışında Bu şekilde motor için ideal olan, kuryelik için ideal olan 3000 serisi abi. Motul'ün orijinal olup olmadığına dikkat edin tabi ama her zaman aldığınız yerden almanızı tavsiye ederim tabii ki de. Neden etmeyeyim? Sonuçta ben de aynı yağı kullanıyorum. Hatta bana Elf'in yağını önermeye çalıştı motor yağı olarak. Dedim yok dedim abi dedim. Elf'i hiç kullanmadım dedim. Motul kullanıyorum kardeşim ben yani. Elf'i niye satmaya çalışıyorsun ki sen? Hani şanzıman yağında usta şey yaptı. Elf'inkini kullanmış. Ondan alıyor çünkü parçaları falan ucuz verdiği için. Bana da dedi ki şeyinkini kullanıyorum dedi. Petrol ofisinkini kullanıyorum dedi. Halbuki yalan, şanzıman yağı Elf koyduk. Bakalım bir deneyelim şanzıman yağı diye fazla sesimi çıkartmadım. Ama motor yağı, motor önemli abi. Piston hareket etmesi önemli. Motor yağı en kalitelisi olması gerekiyor. Şanzıman yağı da önemli. Ona da işte bir 3000 kilometre gitsin. Gene Motul şanzıman yağı koyacağız. Öğrendik nasıl olsa. Onu değiştirmesi bende. Hatta belki yağ değişiminde bile o yağı değiştiririm. Elf'inkine şanzıman yağını. Şanzıman yağından bahsediyorum. Elf'i boşaltırız. Ondan sonra Motul'ünkini koyarız. Güzel kaliteli 80-90 şanzıman yağı şey yapıyoruz. Nedir o? Almamız gerekiyor. Onu almadım. 1 litresi kaç para fiyat çekti şanzıman yağının? Ulan şanzıman yağı kaç para dedi? 300 lira fiyat çekti abi. Elf'in şanzıman yağı 1 litre. Ya 150 gram kullanacağız. 150 gramı şu an 110 lira falan internet sitesinde. Örnek veriyorum Motul'ün. Hani Motul serisi. Böyle bugünkü videomuz bu şekilde olsun arkadaşlar. Yağ açılışını yaptık. Sorularınız varsa kafanıza takılan falan hani buradan sorabilirsiniz. Hani yardımcı olurum elimden geldiğince. Koşturmaya çalışırız. Hani destek olmaya çalışırız güzel kardeşlerimize. Her zaman için biz olan şey neyse, dürüstlük neyse biz ondan yana hiçbir şekilde eksilmeden, taviz vermeden devam ediyoruz. Bir yanlışı gördüysek videosunu çeker patlatırız abi. Tıpkı başkalarını patlattığımız gibi arkadaşlar. Açık ve net. Yani biz doğrunun, dürüstün yanındayız her zaman için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diliyorum arkadaşlar. Videolarımızın devamı gelmeye çalışacak inşallah. Başımız sağ olsun. Tüm ülkemizde deprem felaketi mevcut arkadaşlar. Bunu başta söylemem gerekirken artık insanların psikolojisi bozulduğu için hani fazla tedirgin etmek istemedim. Ondan dolayı sonda söylüyorum. Başımız sağ olsun arkadaşlar. Onun dışında fazla da bir şey konuşamıyorum. Boğazım düğümleniyor. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.